Aksigorta'nın iki bin yirmi beş ilk yarı, ikinci çeyrek, ilk altı ay bilançosu açıklandı. Net dönem karında çok ciddi bir artış var. iki bin yirmi dört ilk altı ayda altı yüz sekiz milyonluk bir net dönem karı vardı. iki bin yirmi beş ilk altı ayda bir milyar iki yüz dokuz milyona çıktı. yüzde doksan dokuz net dönem karı geçen senenin aynı dönemine göre arttı Aksigorta'nın. Ee, yalnız ilginç, prim üretimi iki bin yirmi dört ilk altı ayda on yedi milyar beş yüz milyon civarıymış. on beş milyar, e, üç yüz yetmiş beş milyona düşmüş, yüzde on iki azalmış ama karlılığında ciddi bir artış var. Gün içinde yüzde bir nokta elli kaybetti Aksigorta hissesi. Son bir haftada yüzde sıfır nokta seksen dört artış var. Son bir ayda yüzde dokuza yakın artış var. iki bin yirmi beşin tamamında yüzde beş nokta yirmi dört kaybetmiş. Yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze beş Ağustos'a kadar son bir yılda yüzde on altı nokta elli dokuzluk bir değer artışı var. Son beş yılda yüzde üç yüz elli iki nokta ellilik bir değer artışı var. Gerçekten çok ilginç. Yani Aksigorta gibi güçlü bir, e, finansal yapısı olan bir şirketin, e, önemli bir şirketin, hissenin, e, bu kadar düşük kar getirmesi, e, çok üzücü. Umarım toparlar. Aksigorta için Marbaş Menkul beş Ağustos'ta sekiz lira yetmiş bir kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yedi lira yirmi dört kuruş. Buna göre yüzde yirmi nokta otuzluk bir, e, potansiyel prim beklentisi var. Deniz Yatırım on lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat vermiş. Daha yukarıda al tavsiyesiyle beraber yedi lira yirmi dört kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda yüzde kırk altı nokta kırk birlik bir potansiyel prim beklentisi olduğu görülüyor.